Selam dostlar. Bugün sizlerle A altı M beş Japon pırpırı ile oynayacağız. Bildiğiniz üzere A B D'yi çektik, Almanya'yı çektik, Rusya'yı çektik, Britanya'yı çektik. Şimdi sıra Japonya'da. Her ülkenin beş sıfır beş yedi bir yanındaki uçaklarla ilgili bir video çekiyorum. Hemen uçuşumuza geçelim. Evet dostlar, ilk oyunumuza girdik. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle ne yaptığımızı anlatayım. Side climb yapıyorum dostlar. Şimdi biz buradan kalktık. Düşman buradan kalkacak. Şurada çarpışma olacak. Ben <laughs> hafif kendimi sağa doğru çevirdim. Sağa doğru gidiyorum. Hatta biraz daha şöyle dönelim. Neden? Dostlar, uçağımızın özelliklerinden dolayı biraz daha çevreden dolanıp savaşa sonradan dahil olmayı tercih ediyorum. Şimdi uçağın özelliklerine geçelim dostlar. Baştan Japon uçakları dayanıksız uçaklar. Nasıl dayanıksız uçaklar diye soracak olursanız, kurşuna, mermiye karşı dayanıksız, direkt alev alabiliyor, direkt yanabiliyor. Asıl olarak bu uçaklar <laughs> deniz kuvvetlerinde kullanılmış. Bakın arkada da kancası var İkinci Dünya Savaşı'nda. O yüzden bol bol üretmişler. Zaten kamikaze falan filan olaylarında girdikleri için böyle uçakların, Japon uçaklarının. Her neyse. Arkadaşlar bu uçağın temel özelliği, en iyi özelliği muhteşem bir turn rate'inin olması. Dönüş süresi on altı nokta sıfır saniye. Yani bu uçaktan daha iyi dönebilen bir uçak yok. üç bin irtifamız güzel. Şimdi hız kazanalım. Biraz da artık adamlara doğru gidelim. Bizim üstümüzdeki uçaklar arkadaşlar iyi dönüşümüz sayesinde üstünlük sağlayabiliriz. O konuda herhangi bir sıkıntınız olmasın. Ekstradan biraz, e, zayıf uçaklar oldukları için zırh bakımından. Zaten uçakların genel olarak zırhı yok ama bakın kanattan bir tane hasar aldığımız zaman direkt yanıyor, parçalanıyor gibi gibi özellikleri var. Her neyse, uçağımızın tırmanması bir tık zayıf. on beş nokta altı saniye. Yani Rus uçakları, İngiltere uçakları bunu geçecektir. Hatta Alman uçakları da geçecektir tırmanma oranını. O yüzden yüksekliğinizi iyi ayarlamanız lazım dostlar. Dönüşte herhangi bir uçak sizi yenemeyecektir. Yani şu rütbede on altı sıfır dönüş süresi olan başka bir uçak yok. Ama mürettebatınızı iyi basmanız lazım. Bakın şimdi hiç kimseyle karşılaşmadık daha. Yukarıda bombardımanlar gidiyor. Bu oyunun da böyle bir sıkıntısı var. Uçak yavaş olduğu için biraz aksiyona geç gidiyorsunuz. O yüzden videoyu bir tık daha yüksekten başlattım fark ettiyseniz. Ama ona rağmen hala düşman uçakları daha bizim yedi sekiz kilometre ötemizde. Neyse, şuraya doğru yavaştan ineceğim dostlar. Şuraya fazla giresim yok çünkü orada bir sürü düşman uçağı var. Bakalım şöyle etrafımıza. Bombardıman uçakları. F altı F'e inebilirim.
Hmm. Tamam, B F de ona iniyor. Şuradaki Yak dokuz falan onlara da gidebiliriz. Gençler temel olarak böyle dogfight'ın fazla atıldığı yerlere inerseniz bu uçakla. Ya o adama inmek istemiyorum çünkü onu büyük ihtimal avlayacaklar. Ama inebilirim, bilemedim. Neyse şöyle biz duralım. Elemanı avlayacaklar. İnmeyeceğim ya. Çok kişiyle dogfight atıyor. Şuradan bir Yak dokuz geliyor. Şöyle bir düzeltelim biz kendimizi. Heh. Şimdi şuradan I yüz seksen beş geliyor. I yüz seksen beş de çok güzel uçaktır. Bunun da videosunu çekebilirim dostlar. Yakın arada. Şöyle motorumu kapatıyorum. Uçak çok hızlandığı zaman dönüşü bir tık daha kötü oluyor. Şimdi evet. Kritik attık. Gaz veriyorum. Ee, I yüz seksen beşi dogfight'ta alırız her türlü ama bu uçağın motoru da güçlü. I yüz seksen beş uçağının. Bizim toplar bir tık yavaş gördüğünüz gibi. Hadi lan. Tamam. Birinci uçağımızı avladık. Şimdi. İşte olay buradan sonra geliyor dostlar. Alçaldığınız zaman momentinizi kaybediyorsunuz. Uçağınızın motoru da kötü olduğu için bir tık sıkıntıya sokabiliyor sizi. Hmm, şuradan bir tane bombardıman geliyor. Yak dokuz var. Şöyle arkaya doğru dönelim biz. Yavaş yavaş. Daha bir sürü oyuncu yaşıyormuş rakipten. Bu arada dostlar buraya kadar izlediyseniz bu <laughs> pırpır videoları çok az like ve yorum alıyor. Sizden ricam bu videoya da like ve yorum atarsınız. Pırpır videoları da izlensin. Çünkü oyuna yeni başlayan dostlarımız pırpırla başlıyorlar. Şey değil yani, direkt jet'e geçmiyorlar hemen premium falan. O yüzden bu videoların daha fazla görünür olması Türk oyuncu kitlesini daha da arttıracaktır. Türk oyuncu kitlesinin artması demek belki de Türk ağacının gelmesi demek dostlar. Evet, şuraya doğru gidiyoruz hızlı bir şekilde. Şimdi şöyle iki tane uçak da üstümüze çarpışıyor. Bakın, Dogfight'e hemen şuradan dahil olacağım. Çok güzel. Tamam, bu güzel öldü. Şurada bir tane daha ses kasmaya çalışıyorum. Bakın. Hop, bunu da avladık. Kafa atmanızı fazla önermiyorum bu uçakla. Ben daha yeni kafa atmadım. Adam bana doğru döndü son anda ama avlamış olduk. Olası bir <laughs> faciadan kurtulduk. Şimdi şöyle şu tarafa doğru dönüyorum. Bakın Yak dokuz da dogfight'a girdi. Dostlar, kim dogfight'a giriyorsa <laughs> gidin ona destek verin. Şimdi mesela şuradaki Yak dokuz. Ha bu arada uçağımızın yağ ve motoru A D G'de olmamıza rağmen hiç ısınmıyor. Bu da gayet güzel. Sizi çöl haritasında bariz avantajlı konuma düşürecektir.
Bakın şurada bir tane de Yak dokuz var. Önde de bir Yak dokuz var. Alçalacağım, şu Yak dokuz bana kafa atmaya geliyor. Onun beni vurmasına izin vermeyeceğim. Rus uçağı. Bizim elemanların arasına atarsak bunu Yak dokuzu. Heh, şimdi bakalım bu bize mi geliyor? Yok. Şimdi bunu şöyle ateşleyeceğiz. Sıkacağız ama diğeri tamam. Diğer uçak önemli değil ya. Şu an çok şey kaybettik. Evet. Yapmamamız gereken şeyleri yapıyoruz. Ha, diğer Yak dokuz da inmiş zaten. Şuna dönelim. İkinci Yak dokuzumuza. Elemanlar artık enerjilerini kullanıyorlar. Gördüğünüz gibi. Yak dokuzun motorları güçlü. Bir zahmet. İki adet Yak dokuz. Ya buna yetişemeyeceğiz. Orası kesin. Üstteki de bize doğru inerse anca yetişiriz. Başka türlü olmayacak dostlar bu. Adamların base'e kadar geldik zaten. Bakın. Bir tanesi iniyor. Şöyle biz de alçalalım. P sekiz var bombardıman. O geliyor. Ya bombardımana gitmeyeceğim. L yedi. Hmm. Bakın L yedi gibi bir uçak bize doğru geliyor. Hatta o base indiyse, yani base'de o şu an. Base'e doğru gidip onu avlayabiliriz. Oğlum oyunu kaybediyoruz lan. Şimdi L yediye vuracağız. Bakın o da bize kafa atmaya geliyor. Hop, kritik attık. O da bize attı. Dönelim. La, L yediyi vuracağım. Bayağı hasar aldı o çünkü. Son toplarımız. Evet, bunu imha ettik dostlar. Biraz spam kill atıyoruz ama. Yak dokuz bize geldi. Yak dokuz dogfight'ta bizi yenemeyecektir. Ne olursa olsun. Bakın evet. Tak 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 bizim arkadaş da taradı Yak dokuzu. Bunu da imha ettik. Ama diğer Yak dokuz vurdu. Gördüğünüz gibi dostlar, <laughs> kaostan beslenen bir uçak. Hatta videonun başlığı da kaostan beslenen uçak olsun. Çok güzel aklıma geldi. Bakalım ne kadar kazanacağız. dört kişi vurduk. Maçta yenildik ama olsun. Gayet güzel bir oyundu. altı bin yedi yüz altmış dört araştırma puanı kazandık. on numara beş yıldız. Hemen bir tane daha oyuna geçelim. Evet dostlar, ikinci oyunumuzdayız. Şimdi side climb'imizi yaptık yine. Şöyle yavaştan savaş alanına doğru dönelim. B F yüz dokuzlar, <laughs> L yediler geliyor. Şurada I yüz yirmi beş, I iki yüz yirmi beş uçağı var. O da gördüğünüz gibi bizim bombardıman B yirmi altı B'ye saldırıyor.
Bizim elemanların gelmesini bekleyeceğim. Bunlar fazla yükselmiş. Şu tarafa doğru dönüp hatta kendi base'imize doğru birkaç kişiyle de savaşabiliriz. Bir adet Spitfire bize doğru geliyor gördüğünüz gibi. Şu arkadan bayağı hızlı yaklaşıyor. Şimdi ona manevra yapacağım dostlar. Onu biraz uzaklaştırmaya çalışıyorum. Şu anki bulunduğum konumdan. Nerede lan Spitfire? Evet, Spitfire kayboldu. Arkadan bize doğru yaklaşan. Şimdi orada bir dogfight dönüyor ama ben şu aşağıdakilere ineceğim. Oraya neden <laughs> dahil olayım? İki kişi var bizden. Orada. Şöyle A D G'yi kapatıyorum. Aşağı doğru alçalıyorum dostlar. Bakalım. Hangisine denk gelirsek artık. Şu an oradaki kişi sayısı çok daha fazla arttı. Gördüğünüz gibi şu Wyvern'e lan şak şey yapacağız. Patlayacağız birazdan. Tamam, Wyvern'e kritiğimizi attık. Şöyle yükselelim. Gaz verelim biraz da. Yükselirken. Dönüşümü gerçekleştirdim dostlar. Şurada bir F V yüz doksan var. Hayır, kalk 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 kalk. İşte bu. İşte bu. Bu uçağın bunu, bu özelliğini seviyorum. Gördüğünüz gibi dönüşte canavar. Şimdi. La'yı da vurduk. Çok güzel. Bize kafa atmaya çalıştı. Şimdi arkamızda bir B F yüz dokuz var. O da çakıldı. Çok güzel. Başka kim var? F V yüz doksan var. Şuradan da bir I iki yüz geliyor. Şöyle. Şu adamın bizi vurmamasını sağlayacağım. Şöyle yüksek, yukarı doğru manevra yapalım. Dönelim ona doğru. Hayır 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 hayır. Uçağımız çok büyük hasar aldı ya. F dört bizi felaket avladı. Döneceğiz ama pek bir şey yapacağımı zannetmiyorum. Şu bunu da aldık. İki kişi vurduk, öldük. <laughs> Neyse dostlar. Bu videodan da bu kadar olsun. Daha doğrusu birçok kişiye hasar verdik ama ölmediler. Bu videodan da bu kadar olsun dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.